Cebrail aleyhisselam, Hazreti Peygamber'in de aralarında bulunduğu bir sahabe topluluğuna insan suretinde gelmiş, iman, İslam, ihsan ve kıyamet alametleri gibi bazı soruları Allah Resulüne sorarak cevaplarını almıştır. İşte Cebrail aleyhisselamın bizzat soru sorarak ve cevaplarını tasdik ederek telkin ettiği bu hadise Cibril hadisi adı verilmiştir. Abdullah bin Ömer'in babası Hazreti Ömer'den naklettiği bu hadis şöyledir. Bir gün Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunduğumuz sırada aniden yanımıza elbisesi bembeyaz, saçı simsiyah bir zat çıkageldi. Üzerinde yolculuk eseri görülmüyor, bizden de kendisini kimse tanımıyordu. Doğrudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdu ve dizlerini onun dizlerine dayadı. Ellerini de uylukları üzerine koydu ve "Ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu söyle" dedi. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, "İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse beyti hac etmendir" buyurdu. O zat, "Doğru söyledin" dedi. Babam dedi ki, biz buna hayret ettik. Zira hem soruyor hem de tasdik ediyordu. "Bana imandan haber ver" dedi. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe inanman, bir de kadere, hayrına, şerrine inanmandır buyurdu. O zat yine, "Doğru söyledin" dedi. Bu sefer, "Bana ihsandan haber ver" dedi. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Çünkü her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görür buyurdu. O zat, "Bana kıyametten haber ver" dedi. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu meselede kendisine sorulan, sorandan daha çok bilgi sahibi değildir buyurdular. O halde bana alametlerinden haber ver dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, cariyenin kendi sahibesini doğurması ve yalın ayak çıplak yoksul koyun çobanlarının bina yapmakta birbirleriyle yarış ettiklerini görmendir buyurdu. Babam dedi ki, bundan sonra o zat gitti. Ben bir süre bekledim. Sonunda Allah Resulü bana, "Ya Ömer, o soru soran zatın kim olduğunu biliyor musun?" dedi. Allah ve Resulü bilir dedim. O Cibril'di, size dininizi öğretmeye gelmişti buyurdular. Abdullah bin Ömer bu hadisi Basra'dan hac veya umre için Hicaz'a gelen Yahya bin Yamer ve Humeyd bin Abdurrahman el-Himyeri'nin kader hakkında soru sormaları üzerine rivayet etmiştir.
Basra'da ilk olarak Mabed el-Cüheni ve ona tabi olanlar kaderi inkar etmişler. Hadiselerin Allah'ın hiçbir takdir ve bilgisi olmaksızın yeni yeni husule geleceğini ileri sürmüşlerdir. Abdullah bin Ömer onları dinledikten sonra şöyle demiştir: Sen Basra'da onlarla görüştüğün zaman kendilerine söyle ki ben onlardan uzağım. Onlar da benden uzaktır. Allah'a yemin olsun ki onlardan birinin Uhud dağı kadar altını olsa da onu hayra harcasa, kadere inanmadıkça Allah onun hayrını kabul etmez. Sonra Abdullah radıyallahu anh yukarıdaki hadisi nakletmiştir. Kader, sözlükte miktar, meblağ, büyük sayma, güç, kudret ve bir şeyi kısmak anlamlarına gelir. Şer'i bir terim olarak meydana gelecek şeyleri ve o şeylerin ne zaman nerede, ne gibi nitelik ve özelliklerle meydana geleceğini Allahü Teala'nın takdir ve tahdid etmesi demektir. Takdir buyurduğu şeyleri zamanı gelince birer birer icat etmesine de kaza denir. Bu duruma göre kader ilim ve irade sıfatına, kaza da tekvin, yaratma sıfatına döndüğü için kaza ve kadere inanmak temelde Allahü Teala'ya imanla eşdeğerdedir. Bütün sıfatları ile Allah'a iman eden bunlara da inanmış olursa da, önemine binaen kaza kader meselesi kelam ilminde ayrıca ele alınmıştır. Kader konusunu daha önce Mekke'de öne sürüp, bunu inkar edenlerin bulunduğu da nakledilir. Abdullah bin Zübeyir'in ordusu Mekke'de Haccacı Zalim tarafından muhasara edildiği zaman Kabe-i Muazzama yanmıştı. O zaman bazıları bunun bir ilahi takdir, kader konusu olduğuna inanmış, bazıları da Kabe'nin takdirle yanmadığını söyleyerek kaderi inkar etmişlerdir. Cibril hadisinde ikinci soru ve cevabı iman esaslarını bildirir. Bunlar 6 tanedir. Bir, Allah'a iman. Bu iman Allah'ın varlığını ve hakkında vacip, mümteni, imkansız ve caiz olan bütün sıfatları bilerek tasdik etmekle meydana gelir. Bazı kelam bilginleri Allahu Teala'nın sıfatlarını selbiye ve sübütiye olmak üzere ikiye ayırırlar. Selbi sıfatlar 6 tane olup şunlardır. Vücut, Allah'ın varlığı, kıdem ezeli olması, yani varlığının evveli olmaması, beka, ebedi olması, yani varlığının sonu bulunmaması, muhalefetün lil havadis, Allah'ın varlıklardan hiçbir şeye benzememesi, kıyam bizatihi, varlığının kendisinden olması, vahdaniyet, Allah'ın bir olmasıdır. Sübuti sıfatlar 8'dir. Hayat, Allahu Teala'nın diri olması, ilim her şeyi bilmesi, irade, her mümkünü caiz olan bir şekle ve vakte tahsis etmesi, kudret, her şeye gücünün yetmesi, semi, her şeyi işitmesi, basar, her şeyi görmesi, kelam, ses ve harfe muhtaç olmadan konuşması, tekvin, var etme, yok etme, yaşatma ve öldürme gibi fiillerin başlangıcı olan bir sıfattır. 2. Meleklere iman. Bu Allah'ın melek denilen, nurdan yaratılmış ve istediği şekle girebilen bir takım masum kulları olduğuna inanmaktır.
Bazı bakımlardan meleklere benzeyen diğer bir takım görünmez yaratıklar vardır ki bunlara da cin denir. Cinler saf ateş alevinden yaratılmış olup, melekler gibi onlar da ağır işleri yapabilir ve istedikleri şekillere girebilirler. Yalnız bunlar melekler gibi masum, günah işlemez değildir. Mümini kafiri vardır, yer, içer, ürer ve ölürler. Üç kitaplara iman. Allahu Teala bazı peygamberlerine gerçek ve hükümleri bildiren bir takım ibareye lafızlar indirmiştir ki, bunlara kitap denir. Büyük kitaplardan Tevrat Hazreti Musa'ya, Zebur Hazreti Davud'a, İncil Hazreti İsa'ya, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Bunlardan başka çeşitli peygamberlere 100 adet suhuf, sahifeler verilmiştir. İşte bütün bu kitaplara iman etmek farzdır. 4 peygamberlere iman. Allahu Teala Hazretleri kullarına doğru yolu göstermek için bir takım peygamberler göndermiştir. Bunlardan kendilerine kitap ve şeriat verilenlere Rasul denir. Başka bir peygamberin şeriatı ile amel ve onun getirdiği hükümlerini insanlara bildirmeye memur olanlara ise Nebi adı verilir. İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. 5 Ahiret gününe iman. Ahiret günü haşirden, bütün ölenlerin diriltilmesinden başlayan sonsuz bir gündür. Kıyametin kopması, surun üfürülmesi, ölülerin diriltilmesi, kitapların verilmesi, mizanın kurulması, kulların sorguya çekilmesi, Havz-ı Kevser, şefaat, sırat, cennet ve cehennem, ahiret gününün muhtevasına dahil olduğundan bütün bunlara inanmak farzdır. 6 Kadere iman. Yukarıda kadere imandan söz etmiş, Cibril hadisinin kaderi inkar edenlerle ilgili bir soru üzerine nakledildiğini belirtmiştik. Hadis-i şerifte kadere imana özellikle yer verilmesi, bu konuda ümmetin ileride görüş ayrılıklarına düşeceğini Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildiğini gösterir. Hadis-i şerifte ilk soru İslam'ın şartlarını telkin için sorulmuştur. Bunlar, Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve gücü yeterse hac etmektir. Bu şartlar, Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerinde yer almış ve tekrarlanmıştır. Üçüncü soru, ihsan nedir sorusu ve Hz. Peygamber'in ihsan, Allah'ı görüyormuşsun gibi Allah'a ibadet etmendir. Cevabı, mümini ibadet sırasında manevi alemlere yüceltmek içindir. Her şeklin bir de gerçeği vardır. Namaz da bir şekildir. O şeklin içindeki gerçek ihsandır. Mesela İslam'da fıkıh ilmi namazın dış şekli ile uğraşır. Tasavvuf ise bu şeklin içindeki gerçeği yani ihsan derecesini bulmaya çalışır.
İbadeti kuru bir şekil ve beden hareketleri olarak değil, Allah'ın huzurunda bulunduğunu bilerek ve düşünerek yapmak gerekir. İbadetin asıl hedefi, Allahu Teala ile bu manevi diyalogu kurmak ve bunu ibadet süresince devam ettirmektir. Hadisteki diğer bir soru kıyamet zamanı ile ilgilidir. Hz. Peygamber bu konuda soru sorandan daha fazla bilgi sahibi olmadığını bildirmiştir. Cenab-ı Hak kıyametin kopma zamanını gizli tutmuştur. İnsanların ileride meydana gelecek bir takım olayları önceden bilmemesi çoğu zaman bir nimettir. Müminin önceki tecrübelerine ve bilimin kurallarına göre gerekli önlemleri aldıktan sonra sonucu Allahu Teala'dan beklemek gerekir. Bütün önlemler alınmasına rağmen doğacak olumsuz sonuçlardan insanın sorumluluğu bulunmaz. Zaten böyle bir sonucu önleme gücü de insanoğluna verilmemiştir. Çünkü o ancak gücünün yeteceğinden sorumludur. Kur'an-ı Kerim'de 5 şeyin insanlardan gizlendiği bildirilir ki bunlara muayyebat-ı hamse denir. Bunlardan ilki kıyametin kopma zamanıdır. Nitekim hadiste şöyle buyurulmuştur. Kıyametin ne zaman kopacağına dair bilgi ancak Allah katındadır. Yağmuru O indirir, rahimlerde olanı O bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilmez, hiçbir kimse nerede öleceğini de bilmez. Şüphesiz Allah alimdir, habirdir. Her şeyi çok iyi bilir, her şeyden haberdardır.